Daha da ileri giderek Salih Peygamber'den bir mucize görmelerini istediler. Kamer suresinin yirmi altıncı ayeti kerimesine geldik. Yarın onlar yalancı ve şımarığın kim olduğunu bileceklerdir. Allah-u Teala yarın demekte iki şey kastetmektedir. Birincisi, bu kavmin dünyada uğrayacağı helakın azabını tadarlarken akılları başlarına gelecek, Salih peygamberin bir şımarık değil, asıl şımarığın ve yalancıların kendilerinin olduğunu anlayacaklardır. İkincisi ise ahiret aleminde helak olan bu kavim tekrar dirildiğinde ve hesap gününde hesaba çekildiklerinde Salih peygamberin hak olarak kendilerini elim bir azaptan korumak için Allah'a davet ettiğini anlayacaklardır. Salih peygamber inanmayanlar, Salih peygambere inanmayanlar onu yalanlamalarıyla derin bir sapıklık içerisinde olduklarını ve Salih peygamberin doğrulardan kendilerinin doğrulardan, kendilerinin de yalancılardan olduğunu ve şımarıklıklarından kendi nefislerini ilahlaştırdıklarını anlayacaklardır.